Bilindiği gibi Siverek Belediyesi yaz ayı boyunca Başkanımız Ayşe Çakmak'ın talimatlarıyla deform olmuş caddeleri, yani altyapısı olmayan, altyapısı döşenen üst yapı çalışmalarının yapımına bir hız verdi. Kış mevsimine girmemize rağmen hava koşulları el verdiği sürece üst yapı çalışmalarımız devam ediyor. Şu an iki tane büyük mahallemizde üst yapı kilit taş döşeme çalışmamız devam ediyor. Koşullar el verdiği sürece kış boyunca da mahallelerimizde üst yapı çalışmalarımız devam edecek.